Merhaba arkadaşlar, Azize Kaya kanalına hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. Bugün evcil...
Evcil hayvan dükkanından kaçış oynuyoruz. Şu an kuşa bir tıklayalım, ne yapıyor?
Haydi bakalım gidelim.
Dık dık.
Aa, papağan var burada.
Anne ne papağanı ya?
Papağan karga mıydı o?
Ege ile
Ege ile gaga mı?
<laughs> Bak bu Ege. <laughs>
Hiç Ege'ye benziyor mu Nisa bu? Hav hav. Seni önüne atıp ısırasım geliyor. Seni atayım da yesin ya.
Anne yalnız o hav hav yani köpek değil, ayı değil.
Aa, bu neymiş? Çok güzel bir resim. Kuş resmi ama baykuş mu?
Baykuş. Anne ne kuşu ya?
Ama hayır, kuş yani. Sonuçta baykuş da bir kuştur bebeğim.
Yani kız kuş. <laughs> Öyle biliyor.
Aa, buradakiler de fare.
Anne sen sevmiyor musun?
Köstebek mi?
Hayır.
Fare.
Fare anne ne köstebeği ya?
Fare, fare.
Köstebek hiç evde yaşar mı?
Bilmem. Bakalım şimdi bizi birileri kovalıyor galiba. Kaçmamız gerektiğini ve bu butona basalım.
Aynen aynen.
Hadi bakalım.
Buton.
Buton buton.
<laughs>
<laughs> Merdivenlerden tırmanalım. Ulan biz koşuyoruz da bunun ayağında paten var.
Herkese
Bu nasıl geliyor?
buraya gelemedi.
Nasıl? Aa, demin tırmanıyordu.
Düştüm mü?
Ama bir yakalarsa var ya bizi ağların arasına alacak.
Kedi.
Aa bak bu izleri takip ediyoruz. Hadi bakalım.
Evet. Şu an lama ne ya?
Nisa konuşabilirse çok güzel şeyler söyleyecek. Ben buna eminim.
<laughs>
Hadi bakalım Nisa.
Arkadaşlar sence benim Türkçem kayık mı?
Kak kak kayık Nisa'cığım seni Türkçen.
<laughs>
<laughs> Burada bir kedi miyavlayarak uykuya dalmış galiba.
Anne ne uykuya dalmış. Çarpılmış kedi.
Çarpılmış mı? Allah Allah.
<laughs> Evet. Ay.
Şimdi buradan da atlıyoruz. Yukarı çıkıyoruz, farkında mısın Nisa?
Hey.
Şu çiçeği alıp sana hediye edesim geldi Nisa.
Ay.
Aa, lazer ışıkları bir yakalanırsak var ya. Cız edecek ve kurtulduk. Az kaldı gidiyordu.
Cız ölecek. Ay. Az kaldı.
Bu arada biz yukarı nasıl uçuyoruz Nisa?
Hani çünkü aşağıda pervane var.
Ha, onlar üflüyor, biz de yukarı mı tırmanıyoruz?
Pervane. Arkadaşlar bunda ne yazıyor söyleyeyim mi? Hayvan maması. Öyle bir şey.
Hayvan maması. Evet Nisa'cığım, doğru söyledi.
Hayvan. <laughs>
Pet food.
Ne yapacağız şimdi?
Arabaya biniyoruz. Şimdi hayvanları yemlemeye mi gidiyoruz?
Anne ne arabası? Anne ne arabası? <laughs> Ya.
Bilmem, araba mı desem, tren mi desem bir şey işte.
Tren.
Bindik gidiyoruz yani sonuçta.
Tren işte bak tren rayları. Ve şu an şey...
Kızdırma şimdi, ata binerim ağından inip.
<laughs>
<laughs> Aman Allah'ım, çok da zevkli biliyor musun? Luna Park'a hiç gittin mi Nisa?
Hayır, evet, hayır.
Sen bir gün, ya evet gittin de aslında bu şey tarz oyuncaklara binmedin. Buna binince var ya o kadar heyecanlı oluyor ki kalbin aşağı doğru sanki böyle atıyormuş gibi.
Harbiden gittin mi? Harbiden gittin mi?
Evet gittin, küçüktün.
Ne ara?
Antalya'da götürmüştüm ben seni.
Antalya, aynen halamın adı.
Hatırladın mı? Evet, halanla gitmiştik.
Ama kapalıydı.
Hayır.
Bilememiştim.
Aa, burada bir şeyler var. O neydi ya? Bir çift göz gördüm.
Ha,
Bir çift turna gördüm sanki.
Ne yazıyor?
Göl kenarında. <laughs>
Wanted. Ya kayıp değiliz biz bir kere. Buradayız.
Aa, kayıplara girmişsin Nisa.
Ha, ben değilim anne, o sensin.
Pardon, ben kayıplara girmişim. Beni arıyorlar. Gelme lan, tekmeyi kodumu indiririm, ağzını burnunu dağıtırım ha. Yavaş gel.
Trust.
Buradan bir kayalım. Kaydıraktan kayar gibi kayıyorum.
<laughs> Ters gittik anne, kafamız başımıza.
Şimdi gökyüzüne doğru bir fırlıyormuşum.
Anne ne gök?
Aha, balık mı bu?
Lan bu ne?
Vallahi neyse bilmiyorum ama dişleri çok sivriydi.
Anne zebra balığı, zebra balığı.
Ha, zebra balığı. Dişleri pek sivriymiş ya.
<laughs>
Au, akvaryum. <laughs> Buradan da bir fırlayalım bakalım. <laughs> Nisa yeter artık. Bak akvaryumun içindeyiz. Bak şimdi sulara düşüp yüzeceğiz ha. Şuradan bir zıplayayım.
Av deyince aklıma bir şey diyeceğim.
Hop. Zıpladım, gördün mü Nisa?
Anne av deyince aklıma bir şey geldi.
Ne geldi kız?
Şu geldi.
Ava mı çıktık zannetti?
Onlar ayrı, onlar ayrı.
Aa, suyun içindeki yüzen balığı gördün mü?
Bunu vermeyeceksin.
Aa, alalım mı?
Kesinlikle.
Bizim olsun kız.
Hayır. Hayır.
Kızartırdık kız. İki yumurta bak, bir de sucuk var.
Hayır, biz balığı vermeye çalışıyoruz.
Mis gibi. Kız bu pirana kız.
Pirana yiyor işte. Seviyor.
Seni de atsam seni de sever Nisa, merak etme.
Tamam ben giriyorum o zaman içine.
<laughs>
<laughs> Ay içindeyim şu an.
Ay içinde misin?
Boğuldum.
Ana yine bir şeylere geldik. Bunlara yakalanmadan kaçmamız lazım.
Anne ne bir şeyleri.
Tuzak mıdır nedir ya bu da?
Anne ne tuzağı, fare kapan.
Fare kapanı mı?
Evet.
Tamam olsun canım, fare kapanı da sonuçta bir tuzak değil midir Nisa?
O da doğru. Kapan tuzak aynı şey.
Ya bizi de yakalasalar?
Bilmiyorum. Yakalasın.
Hop, buradan da bir zıplama yaptık. Çok harikayız.
Yerle.
Şimdi ne yapıyoruz?
Bunun adı neydi?
Buradan da aşağı mı ineceğiz?
Anne bunun adı neydi?
Aa, buraya indik karşı.
Aa, ooo.
Kuş gibi uçtuk, gördün mü Nisa? Karşıya geçtik.
Son anda. Düşüyorduk aslında.
Wow, şimdi aşağı mı ineceğiz? Ne örüyoruz hadi.
Evet aşağı iniyoruz.
Anam, kafam gözüm kırıldı.
Bu ne ya?
Sucuk sucuk.
Anne ne sucuğu?
Pastırma sucuk bilmem. <laughs> Ben bilmiyorum artık ne sucuğu olduğunu.
Anne ilaça benziyor daha fazla. Daha fazla ilaça benziyor.
Ben sucuğa benzettim Nisa.
Anne sucuk öyle yıldız şeklinde mi? Hatta ay şeklinde mi olur?
Niye olmasın canım, Allah Allah. Yarım hilal şeklinde de var yani sonuçta.
Hilal?
Evet. Buradan da atlıyoruz. Hop. Nisa'yı şuradan bir devirseydim ne olurdu ki?
Anne nasıl devireceksin? Ben içinde değilim ki.
Aa, kendi kendime nazar değdirdim arkadaşlar.
Aynen. <laughs> Kendine nazar değmiş.
Evet, atlıyorum derken ağzım burnum yamuldu ya.
<laughs>
Hızlı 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 bak hele, bak hele nasıl tırmanıyorum, gördün mü?
Oha. 2 saatte çıkamadım be anne.
Ne çıkamaması kız? Görmüyor musun nasıl tırmandım?
Aha.
Sanki şey takmışlar, motor takılmış gibi. Bir de bir dişim var bak hele.
<laughs>
Ana gene düştüm ya.
Dedim. Ah ne oldu lan?
Ağzım burnumu kırdılar benim.
Ha kızın içindeymişiz.
Ha, kız da varmış, gördün mü orada? O da oyunda başkası var, gördün mü?
Gördüm. Kız Baker. Onun adı.
Hadi bakalım, hızlı bir şekilde tırmanıyorum.
Bak buldum.
Hop.
Git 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 bitmiyor ya, bu nasıl bir merdivendi? Şimdi buradan atlamam lazım ama.
Anne çünkü ölüp ölüp duruyorsun.
Oley, atladım, yaşasın. Bu sefer düşmedim çocuklar, gördünüz mü?
Anne yalnız senin düştüğün yer orada değildi, buradaydı.
Geçtik geçtik.
Ha.
Evet bak buraya nereye geldik kız?
Gerçekten.
Köpek kulübesi var.
Ne köpeği anne, ayı.
Oley, ne yapıyorsun? Kız neresi ayı kız?
Anne bu ayı.
Koskoca köpeğe dahi ettin ya. Yuh be Nisa.
Anne ama
Aha. Doberman mıdır nedir? Gel bile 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 bile. <laughs> Anam her gittiğimiz yere bir tane köpek koymuşlar ağzına böyle, dili de dışarıda. Yapacak şimdi bizi yiyecek. <laughs> Azıcık kıtlatayım gelin şuraya diye. <laughs> Anam bu neydi kız?
asabı. Anne.
Köpek kulübesinin orada bir şeyler gördüm sanki.
Anne köpeğin asabı ne olsun söyleyeyim mi?
Evet.
Doberman gel bile bile.
Ha, gel kılıçla geliyor. Gel arkadaşım gel. Gel ağzını burnunu yamultayım gel.
<laughs> Merhaba.
Bir tane çakacağım şimdi. Ağzın burnun kırılacak. Senin kılıcın varsa benim de kılıcım var.
Merhaba.
Ula.
Mısır, mısır, mısır.
Mıstır mıstır gidiyor. Yok mıstır falan değil Nisa, mısır mısır. Sen direkt ben mısır diye dal. Yani ne diyeyim Nisa, sana Türkçe konuşmayı öğreteceğim ama biraz da benim eğitim almam gerekiyor. Ulan vuruyor vuruyor ölmüyor. Ne bitmez canım varmış ya.
O zaman bunun adı Mısır Pop'u mı?
Ayağındakine bak, patenler senden özenmiş Nisa.
Güzel. Evet, beni kıskanıyor.
Evet ya, siz hep Nisa'yı kıskanıyorsunuz biliyorum ya.
Benim küpem olacak, bunun küpesi var.
Evet öyle mi diyorsun?
Adamın küpesi var.
Erkek milleti küpe mi takılır ya?
<laughs>
Utanmaz. Ya git kulağına küpeyi çıkart ya da sakalını kes. Terbiyesiz, ağzını burnunu dağıttım ha.
Ay sakalına bak.
Çok kızdım şimdi ha.
Sıkılına bak.
He.
Sıkılana. Sakalına.
Senin ağzını burnunu kıracağım ula uşak. Gel buraya.
Ula uşak.
Ağzını burnunu kırdığımın bebesi.
Bir an. <laughs>
<laughs> Ama öldüreceğim az sonra. Bak ben ne dedim? Bir yumruk çaktım öldü, gördün mü? Tıkış tıkış tıkış.
O.
Yaşasın bu üç bende artık yine.
Ay bitti.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.